Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değişik bir şey deneyeceğim. Bunu ben denedim. Gayet de iyi oldu. Başarılı oldu. Evet, matematikle alakalı. Matematiği çok iyi bilenler var. Orta seviyede bilenler var. Bir de hiç bilemeyenler var. Ve böyle üç çeşit arkadaşlarımız var. O yüzden ben de onlar için bir tane taktik uygulayacağım. Evet, ama ondan önce tabii ki ben bu taktiği söyleyecek miyim? Tabii ki de hayır. Bir bilgi vermek istiyorum. Benim ilk videom Merhaba YouTube. Evet, Merhaba YouTube'da belki altmış beş görüntüleme, yani altmış beş kişi izlemiştir. Ama benim abone sayım on. Evet, şimdi ondan onu yapmış. Arkadaşlar şimdi de abone olursanız ve like'larınızı, yani o butonu kırarsanız ben de o yani bunun part ikisini göstereceğim. Evet arkadaşlar, yani şu anda nasıl yapılacağını anlatmayacağım. Part ikide yapacağım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Evet. Ee, ama ben sizi zorlamıyorum. Yorumlar açıksa lütfen yazın. Ve arkadaşlar başka bir video gelecek. Ne videosu gelecek? Arkadaşlar Deniz Yıldırım diye bir kişi şöyle cevap vermiş. Ee, soruların part üçü gelsin. Ben ikisini çekmiştim. Bir, bir de ikisini çekmiştim. Şimdi üçün gelmesini istiyor. O zaman hemen yapalım mı? Yapalım. Ee, galiba ikisini çekmemiştim ya da çekmiştim. Videolara bakarım. Çekmiş miyim, çekmemiş miyim? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Evet. Şimdi kendinize iyi bakın. Like atarsanız ve abone olursanız arkadaşlar ben şöyle e, part ikisini çekeceğim. Soruları da çekeceğim arkadaşlar. Beklemede kalın. Görüşürüz. Bu arada şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Benim ne tür videolar çektiğimi. Mesela Deniz Yıldırım kişi şöyle bir şey istemiş. Part üç ya da part iki gelsin soruların. Ama işte bunları istiyorsanız ve başka arkadaşlar da istiyorsa abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü neden? Ee, arkadaşlar ne video çektiğimi anında gören siz olun ve anında e, bil, bilgi sahibi olma, olmak istiyorsanız abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.